Web tasarım, sosyal medya yönetimi, mobil uygulama ve reklam danışmanlığı hakkında bilgi almak için kobim.org'u ziyaret edebilirsiniz. Kobilerin dostu, Kobim.org, her zaman yanınızda. İşlerinizi büyütmek için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Uygun fiyatlar, profesyonel destek ve daha fazlası için kobim.org'u ziyaret edebilirsiniz. İletişime geçebileceğiniz telefon numaralarımız 212 909 48 08 ve 545 500 01 51. Tüm dijital ihtiyaçlarınız için tek adres kobim.org.